Günaydın. Yeni haftaya yukarı kaçış boşluğuyla başlayan BIST yüz endeksi günü yüzde iki virgül on iki oranında değer artışı ile yedi bin iki yüz on altı virgül doksan altı puandan kapattı. Endeksin günlük hareket bandı yedi bin yüz on yedi yedi bin iki yüz elli altı aralığında gerçekleşti. BIST yüz endeksinde işlem hacmi ise yüz yetmiş sekiz virgül altı milyar T L oldu. Geçtiğimiz hafta hızlı yükseliş kaydeden bankacılık endeksi dün yüzde sıfır virgül kırk üç oranında artış ile endeksteki yükselişin gerisinde kaldı. Sanayi endeksinde yüzde iki virgül yetmiş bir oranında yükseliş gerçekleşti. Yeni haftaya pozitif görüntüyle başlayan endeks dün açılışın ardından artan alımlarla yedi bin iki yüz elli direncini test etti. Orta vadeli yükselen kanal üst bandı yedi bin yüz seviyesinin üzerinde kapanışların devam etmesi halinde yedi bin iki yüz elli direnci geçilerek yedi bin beş yüz hedefe girebilir. Endeksin kısa vadeli trend yönünde takip ettiğimiz beş günlük ağırlıklı ortalaması yedi bin puana yükseldi. Öte yandan geçtiğimiz haftanın tepe noktası da yedi bin doksan altı puanda bulunuyor. Kısa ve orta vadeli trendin yükselişini sürdürebilmesi için endeksin bu iki seviye üzerinde kalması önem arz etmektedir. Sonraki destekler olarak ise altı bin sekiz yüz elli ve altı bin yedi yüz seviyeleri izlenebilir. Dün T L bazında zirvesini yedi bin iki yüz elli altı puanı yükselten BIST yüz endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste yedi bin üç yüz elli, yedi bin beş yüz hedef direnç bölgesi, yedi bin yüz ve altı bin dokuz yüz destek noktaları olarak takip edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.